Babam insanların ne duymak, ne görmek istediklerini bir hayvanın avını sezdiği gibi sezebiliyordu. Ve ben avın önüne konan yemdim.
Pardon. İyi misiniz acaba? Ben Ahmet. Merhaba.
Merhaba. Ben de Pınar. Ben acınası, sevilesi, kurtarılası küçük bir hediyeydim. İnsanlar bana inanıyor, bana tutuluyordu. Babamsa sadece bekliyordu. Zamanı geldiğinde cebimizde başkalarının paraları, saatleri, yüzükleri, yok olmuş hayalleri, başka avlar peşinde yollara düşüyorduk yeniden. Ya.
Ulan kahpe, ulan mal! Gösterip gösterip sonra böyle iffetli tavırlar, namuslu haller.